Evet, sizdeyiz artık. Tamam çocuklar. Şimdi deney zamanı. Ne deneyi yapacağız biliyorsunuz mu?
Mikrop uzaklaştırma.
Mikrop, evet, mikrop deneyi yapacağız. Artık mikroplardan nasıl kurtuluruz onu öğreneceğiz. Şimdi parkta, bahçede, sokakta, her yerde oynarken ellerimiz ne oluyor?
Kirleniyor.
Kirleniyor. Peki düzenli olarak ellerimizi ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Evet, yıkamamız gerekiyor. Neyle yıkamamız gerekiyor ellerimizi? Sabunla. Sabunla yıkadığımızda ellerimiz tertemiz olur, değil mi? Şimdi dışarıda oynarken, elimizi herhangi bir yere sürerken ne oluyor? Kirleniyor. Bakın şimdi bu bizim kirimiz olsun.
Kirleniyor. Kirleniyor.
Ben kirimizi suya atıyorum. Şöyle kirimiz olsun suda.
Yok yani.
Evet, gördüğünüz gibi bakın artık burada bir elimiz vardı. Elimiz artık ne oldu?
Kirlendi.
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 Şimdi ben bu kirli ellerle gidip yemek yerim, meyvemi yerim, değil mi? Doğru mu?
Hayır.
Ne yapmam gerekiyor?
Ellerimizi sabunla yıkaması.
Ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Neyle yıkamamız gerekiyordu?
Sabun.
Sabunla. Bakın bu da bizim sabunumuz olsun. Tamam mı? Sabunumuzla elimizi nasıl yıkarız? Şöyle. Şimdi bu sabun mikroplara değdiğinde ne oluyor? Görelim bakalım. Gördünüz mü?
Evet.
Evet, bu şekilde ellerimizi sabunla yıkadığımızda mikropların böyle kaçıştığını siz göremeseniz de ama böyle kaçıştığını şimdi deneyimizde görmüş olduk. O yüzden ellerimizi düzenli yıkamaya devam ediyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık. Öğretmenim bir daha yapsanıza.
Tamam. <laughs> Bir daha şu olan kısmı bir daha yapıyorum. Bakın.
Çok güzel oluyor.
Evet, çok güzel değil mi?
Evet.
Bakın buraya da değdirelim. Bakalım gene kaçışacak mı? Artık kaçışmadı.
Olmadı.
Neden? Çünkü bir kere evet bu kaçışma bir kere gerçekleşti.
Çünkü kaçışıyor.
Bak şimdi tekrar oluyor. Dikkat et. Evet. Hadi şuraya da damlatayım bakayım, orada da olacak mı?
Kendi kendine oluyor. Oluyor.
Oldu. Şuraya da damlatayım bakayım, olacak mı?
Wow.
Wow.
Kirler kayboluyor.
Oh my God.
Işınlanıyorlar.
Güzel. Tamam, deneyimiz bu kadar çocuklar.